Herkese merhabalar. Bugünkü konuğum Çağrı Merkezleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Rengin Ağılönü. Hoş geldiniz Rengin Hanım öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün sizinle birlikte pandemiyle birlikte değişen tüketici alışkanlıkları ve çağrı merkezlerinin bu yeni dönemdeki, bu yeni düzendeki aslında değişimi ve yeni gelişmeleri konuşmak istiyorum. Bu konuya da başlamadan önce başarılı bir kadın yönetici olarak izleyicilerimize de ilham vermesi adına kısaca kariyer hikayenizi de dinlemek isterim.
Tabii ki. Öncelikle herkese sağlıklı günler diliyorum. Gerçekten bu dönemde hepimizin sağlığını bir kez daha gözden geçirdiği bir dönem oldu. Ben iş hayatımı İş Bankası'nda organizasyon ve metot uzmanı olarak başladım. İş gücü planlama, iş basitleştirme, süreç analizi konularında hem şube hem genel müdürlük birimlerinde çalışmalar yaptım. Bankanın 2007 yılında başlattığı büyük dönüşüm programında dönüşüm liderliği görevini üstlendim. Yani tek başıma değildim tabii. Yani büyük bir bankada böyle bir dönüşüm programını yürütmek tabii ki tek kişinin yapabileceği bir şey değil. Bir ekip olarak yürütüyorduk bunu. O ekipten birisiydim. Sonrasında 2010 yılında Çağrı Merkezi ile aslında ilk tanışmam <laughs> böyle oldu. Çağrı Merkezi, bankamatik operasyonları ve müşteri şikayetlerinden sorumlu bölümün müdürü olarak atandım. 2 sene bu bölüm müdürlüğü yaptıktan sonra 2012 yılında da Erişim Müşteri Hizmetleri'nin kurucu genel müdürü olarak görevlendirildim. Bu görevi şu an hala sürdürüyorum. Bunu sürdürmemin yanı sıra da 2019 Ocak ayından itibaren de Çağrı Merkezleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini üstlendim. Kısaca kariyer yolculuğum böyle.
Süper, çok güzel. Peki sorularıma devam ediyorum o halde. Pandemi dönemi çağrı merkezlerini nasıl etkiledi Rengin Hanım? Özellikle uzaktan hizmet veren platformlardaki iş hacmi zaten çok arttı. Burada çağrı merkezlerinin markaları nasıl değer kattı, nasıl bir fark yarattı? Biraz bize bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii, şimdi biliyorsunuz özellikle kısıtlar nedeniyle hizmet noktalarına ulaşamayan vatandaşların tercihleri ister istemez dijital kanallara ve çağrı merkezlerine doğru kaydı. Çağrı merkezlerinin hizmet sunduğu markaların bulunduğu sektörlere göre de daralan çağrı hacimleri de oldu ama ciddi artışlar yaşadığımız sektörler de oldu.
Bunların başında aslında tahmin edebileceğiniz üzere e-ticaret geliyor. E-ticarette %30-40 civarında artışın yanı sıra telekomda %30, bankacılıkta %25 oranında hacim artışları yaşandı. Şimdi tabii çağrı merkezlerinin en büyük katkısı burada markaların müşteri deneyim süreçlerinde kesintisiz hizmet sağlamaları oldu. Yani kesintisiz derken tabii şunu altını çizmekte fayda görüyorum. Mart ayında ülkemizde ilk vakanın görülmesinin ardından biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nın da yönlendirmeleriyle hemen hemen hepimiz tüm iş yerleri olabildiğince çalışanlarımızı evlere taşımaya başladık. Bu süreçte çok ciddi deneyimler kazandık. Ama tabii teknoloji kullanımlarında da ciddi sıkıntılar çok kısa süreli olsa da oldu. Bu noktada dijital kanallara ulaşımda sorun yaşayan ya da bu kanalların kullanımı konusunda yeterince <laughs> yetenek sahibi olmayan kişilerin ilk başvurdukları yer çağrı merkezleri oldu. Dolayısıyla çağrı merkezlerinin aslında özetle şunu söyleyebiliriz. Markalarla vatandaşların kontak kurmasında çok ciddi bir rol üstlendi çağrı merkezleri.
Evet, kesinlikle. Yani hele pandemi döneminde hani hiçbir yere gidemiyoruz, bankaya gidemiyoruz, ürünlerin çoğunu online'dan alıyoruz. Dolayısıyla aslında bu anlamda tüketiciyle birebir markanın connect edebilmesi ve sorunları hızlı çözmesi çok iyi sebep, çok yardımcı oldu.
Evet.
Bence çok çok önemli bu anlamda. Peki sektörünüzde yoğun olarak kullanılan teknolojilerden biraz bize bahsedebilir misiniz?
Evet.
Özellikle yapay zekanın sektörünüzdeki durumunu da dinlemek istiyorum sizden.
Tabii. Dediğiniz gibi yapay zeka başta olmak üzere chatbotlar, botlar, robotik süreçler, müşteri deneyimini iyileştirilecek her türlü altyapı yatırımı yapılıyor. Biraz önce de hani bir parça bahsettim. Markaların müşteri deneyimi noktasında aslında tam ortada duran bir yapımız var çağrı merkezlerinin. Ve bu deneyimi iyileştirme ihtiyaçları dolayısıyla her bir temasın önemini arttırıyor. Bu noktada yapay zeka kullanımı da giderek artıyor doğal olarak. Müşterinin beklentisi, yani hemen hemen her yıl aslında bu benzer şeyler konuşulur, giderek daha hızlanıyor. Yani hızlı hizmet almak istiyor, doğru bilgi almak istiyor ve kendine özel bir hizmet sunumu istiyor müşteri. Bunu sağlayan teknolojilerin kullanımı da tabii ki bizim, yani çağrı merkezlerinin işini kolaylaştırıyor. Müşterinin ne için aradığını tahminleyerek doğru temsilciye yönlendirilmesi, işte ihtiyacına uygun çözümün geçmiş davranışlarına uygun olarak sunulması. Bu noktalarda yapay zekanın faydası çok büyük. Ve giderek de artık çağrı merkezlerimizin, çağrı merkezi şirketlerimizin neredeyse tamamı artık yapay zeka kullanımına dönük teknolojilere yatırım yapıyorlar. Basit işleri zaten hani teknoloji destekli yapılar yanıtlarken insanın önemi daha karmaşık problemlerin çözülmesinde ve duygunun yönetilmesinde var olacak diye düşünüyorum. Yani özetlemek gerekirse yapay zeka ve insan zekası birlikte aslında çağrı merkezinin bütününü oluşturuyor.
Ne de ihtiyaç var aslında günün sonunda.
Evet.
Peki yeni düzende çağrı merkezlerine olan ihtiyaç zaten hani konuşuyoruz, kuşkusuz daha da arttı. Bu durumu göz önünde bulundurduğumuzda ilk başta da bahsetmiştiniz ama özellikle öne çıkan sektörler ve önümüzdeki dönemde öngördüğünüz, evet bu sektörlerde de biraz hareketlenme olacak dedikleriniz neler olabilir?
Bugüne kadar son dönemde hep şey konuşuluyordu, işte çağrı merkezlerine olan ihtiyacın azalmakta olduğu söylenirken pandemiyle birlikte bunun aslında tam tersini yaşamaya başladık. Teknoloji ilerlese de karmaşık gelen sorunların çözümlenmesinde çağrı merkezlerine hep ihtiyaç olacağını düşünüyorum. Bankadan örnek vermek istiyorum aslında burada. Mesela mobil uygulama, hemen hemen tüm bankalar işte mobil uygulamalar geliştiriyorlar müşterilerin şubelere gitmeden hizmet alabilmeleri açısından. Ancak o teknolojiyi kullanırken karşılaştığınız bir sorunu çözebilmek için yine çağrı merkezine ihtiyaç duyuyorsunuz. Dolayısıyla orada destek olan konumda oluyor çağrı merkezi. Teknoloji durağan olmadığı için de tamam öğrendim, hani bir kere öğrendim artık bir daha çağrı merkezini aramayayım deme şansınız da yok.
Tabii.
Bununla bağlantılı olarak ben şöyle düşünüyorum, teknolojiyi kullanan aslında her sektörde çağrı merkezi ihtiyacı olacak, olmaya devam edecek. Ama özellikle hani son dönemdeki gelişmeleri de takip ettiğimizde zaten hani işte e-ticaret, telekom, banka, finans yoğun olarak kullanıyor çağrı merkezlerini ama bu pandemi döneminde lojistik ve buna bağlı, pandemiye bağlı olarak ve sağlık hizmetlerinin de aslında giderek teknoloji destekli yürütülebilir hale gelmesi dolayısıyla e-ticaret, sağlık ve lojistiğin önümüzdeki dönemde daha da artarak kullanacağını düşünüyorum.
Peki çağrı merkezi sektöründe birazcık kadın çalışan, kadın istihdamı konusuna da değineceğim sizinle birlikte. Çağrı merkezi sektöründe kadın çalışan yüzdesi %64. Diğer sektörlere göre de karşılaştırdığımızda aslında bu gayet iyi bir oran.
Evet.
Bu durum üst kademe yöneticilerde de geçerli midir? Yani bu sektörde kadın çalışanlara nasıl bir kariyer öneriniz olabilir? Birkaç örnek de yapabilirsiniz dilerseniz.
Şöyle söyleyeyim, evet %64 biz bunu gururla söylüyoruz. Çağrı merkezi sektöründeki temsilci seviyesindeki çalışan, kadın çalışan oranımız. Çünkü Türkiye'deki kadın çalışan oranı zaten %30'ların altında. Ama ne yazık ki çağrı merkezi sektöründe üst kademelere çıktıkça bizdeki rakam da bu 30'lar seviyesine düşüyor ne yazık ki. Sektörümüze özel olarak çalışanlar, kadın çalışanların kariyerlerinde ilerlemekten vazgeçmelerinin nedeni bir parça tabii vardiyalı çalışma düzeni diye düşünüyorum. Özellikle hani çocuk yetiştirme sürecinde de birçok kadının zorlandığını görüyoruz ama ben burada önemli olanın biraz daha pes etmemek olduğunu düşünüyorum. Gördüğümüz kadarıyla hani ben kendi şirketimde de hani diğer arkadaşlarımızla sohbetlerimiz arasında da gördüğümüz, konuştuğumuz şeyler kariyer basamaklarına çıkarken karşılarına çıkan fırsatları değerlendirme konusunda daha çekimser olabiliyor kadın çalışanlarımız. Burada tabii ki tavsiye olarak verebileceğimiz ya da işte öneri olarak söyleyeceğimiz şey kadın ve erkek olmasından bağımsız olarak aslında hedefe dönük olarak çalışmaları. Yani kendi zihinlerinde, kendi kariyerleriyle ilgili bir hedef oluşturmaları ve bu hedef doğrultusunda devam etmeleri. Çağrı merkezi sektöründe çünkü hani kadınların çok daha başarılı olacağını düşünüyorum üst seviyelere çıktıkça da. Çünkü kadının hani daha empati kurabilen, duyguları daha iyi yönetebilen, daha sabırlı ve daha problem çözen kişiler olduğunu biliyoruz. Ve çağrı merkezi sektörü için de aslında gereken yetkinlikler zaten bunlar.
Bu aslında.
O yüzden hani çok daha başarılı olabileceklerinin inancıyla ilerlemelerinde yarar görüyorum. Yani benim şimdi burada hani şunu örnek almak lazım, bunu örnek almak lazım diye söylemem çok doğru olmaz. Çünkü herkesin bulunduğu koşullar, bulunduğu durumlar çok farklı. Herkesin kendine göre gerçekleri farklı. Ama zaten sektörümüze baktığımızda, sektörümüz içerisinde bugün üst seviyelerde olan çok başarılı kadınlar, müşteri temsilciliğinden başlamış ve bugün yani çocuk sahibi de olmuş. Yani çocuk da yaparım, kariyer de noktasında çok güzel yerlere gelmiş kadın çalışanlarımız var.
Aynen, çok örnek.
Bunların örnek olmasını umut ediyorum. Çünkü kadının elinin değdiği yerde gerçekten çok daha fazla gelişim olduğunu görebiliyoruz. O yüzden tüm kadın çalışanlarımıza pes etmemeleri, vazgeçmemeleri konusunda tavsiye vermek istiyorum.
Süper. Çok teşekkür ederim Rengin Hanım. Bu keyifli sohbet için, bizlere de kıymetli vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda bu röportajı inşallah canlı canlı da yapma fırsatımız olur sizinle.